Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Evet, kaldığımız yerden sıfırdan hesap kasmaya devam ediyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere paketi başarıyla satın aldığınız yazısı çıktı. Şöyle arkadaşlar hem yeni karakter gelecek olan karakter etkinlik karakterini almak için hem de 800 tane elmas almak için şöyle bir açtım. <clears throat> Evet, bunlar da geliyor şöyle gördüğünüz üzere. Gayet güzel bir şekilde şunları hemen bir alacağız, efsanevi paketi. Evet, buradan boğaya da 4 şut falan çıktı. Bunları da yavaştan topluyoruz ya. Şu Grampon çıkarsa çok güzel olacak da onu bir tamamlayamadım. Yakın bir zamanda onu da ayarlarız diye tahmin ediyorum. Bir tane boğaya geliştirmek için şey geldi. Gayet güzel. Başka gelen giden bir şey var mı? Yok. Tamamdır arkadaşlar. Yetenek paketlerini açıyoruz. Evet, boğaya %50 taraftar geldi. Güzel taraftar etkinliği falan gelirse kullanırız. Tekrardan açacağım yetenek paketini. Evet, pek fazla güzel bir şey gelmedi. El Matador'a artı 8 zıplama verdi. İyidir, severiz. Bu arada bitti mi? Ne oldu ben anlamadım ama. Bizim karakter ne oldu? Kardeş. <laughs> Burada kaçtı ya bizim? Neredeydi bu etkinlik karakteri? Bu maskeli iskeletten hiç çıkmamış. Ben anlamadım ki bu işi. Ne oldu? Arkadaşlar burada bir sıkıntı var ya. Biz yanlış paketi falan mı açtık ki? Neyse. Reklamları kaldırmış olduk. O güzel oldu. Onun haricinde başka bir şey var mı? Lan var ya kardeş, sıkıntı oldu ha. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yanlış şeye falan bas. Maskeli iskelet çıkma vardı ama herhalde büyük bir ihtimalle bir sıkıntı oldu. Ben onu video sonunda bakayım arkadaşlar. Halledebilirsem halledeceğim. Halledemezsem bir ayarlarız. Bir şey falan çekeriz ya. Zıplama buna gerek yok. Tamamdır arkadaşlar. Var mı? Gelen giden bir şey yok herhalde. Tamam ya, ona ben bir bakarım. 800 elmasımız geldi. Elmasla aslında almayacaktım ama bir şeyler oldu. Çözemedim. Şöyle gördüğünüz üzere bayağı sağlam bir şekilde burayı da ayarladım. Etkinliği tamamladım. Bak 3200, hemen şunu bir basayım ters yönü. Evet, kaç oldu? Bir tane daha basarız 4000. 5250 istiyor. Tekrardan bir tane daha bastım ters yön için.
Evet, ne oldu şimdi? 4 saniye oldu arkadaşlar. Var mı başka? 10.000'e gerek yok. Şuradan bir bakacağım. Evet, 6500'lük var. Zaten hepsi 6500 istiyordu. Evet, 1750 var. Boost top. Güzel oldu. Yavaştan şeyi de halletmiş olacağız. Bir tane daha yük açmış olacağız. Ekstra paket için. Kartlar için ekstradan yer açmış olacağız. Evet, bu arada başarı kazanılmış güçlerin efendisi. 6500 tamamdır. Ne kadarlık bir yükseltmemiz kaldı, hemen ona bakacağım. Bu arada seviyemiz 25 olduk. Gayet güzel. Şöyle şunları da bir alayım. Evet arkadaşlar <laughs> daha yeni geldi karakter paketi efsanevi. Ben söylemiştim sizlere çünkü hani çok saçma bir şey oldu orada. Gördüğünüz üzere daha yeniden geldi. Herhalde bir bug gibi bir sıkıntı oldu. Hani onu bekliyordum normalde de gelmeyince dedim ne oluyor falan. Güzel arkadaşlar. Maskeli iskeletinin seviyesini de geliştirebiliriz. İki seviye yapacağız. Tekrardan başarının kilidini açmayı başardık. Şöyle bir tamamdır. Onun haricinde var mı gelen giden bir şeyler? Ayna 35 elmasa Diamond'a yükseliyor falan ama. Şimdi arkadaşlar şuradan ben bir güçlere bir bakayım. 5 yükseltmemiz kalmış. Onu da ayarlarız. Bu arada şu başarımları bir toplamak istiyorum sizlerle birlikte. 15 elmas daha geldi. Güzel. 120. Lan dedim bir anda ne oluyor falan filan. Güzel oldu. Yeni karakteri de açmış olduk bu sayede. Şöyle şu şeyleri aldıktan sonra yeni karakteri denemek için bir tane daha maç atacağız. Merak etmeyin. Evet, burayı da tamamladık. Daha sonra bir de burası varmış. Güzel abi, güzel. 200 DP falan. Bir an korktum dedim ne oluyor falan filan. <laughs> En sonunda herhalde bu olmuş dostlarım. Ondan dolayı biraz gecikme oldu ama sıkıntı yok. Gördüğünüz üzere burayı ayarladım. Burayı da bir yaklaşık bir akşama doğru falan ayarlarım. Şimdi evet, gelelim <laughs> asıl meselemize. Gördüğünüz üzere arkadaşlar 64 güce sahip yeni karakterimizi bir seçelim. Şöyle gördüğünüz üzere buradan iki seviyede yapabiliriz.
Onu da sizlere söylemek istiyorum. Yani iki seviyede yapacağız. Bu arada yetenekleri var mı? Yetenek kartlarına bir bakmak istiyorum. Vardı da neler varmış bir bakmak istiyorum. Bu arada yok mu ya? Hiç gelmedi mi? Boğaya mı geldi yoksa? Neyse, yapacak bir şey yok. Herhalde hiç gelmemiş. Bunlardan bir tane çıkarmak gerekecek. Onu da çıkartırız ya. 45 bine yükseliyormuş bu arada. Gerçekten biraz fazla. Evet arkadaşlar, şöyle bir yeni karakteri bir denemek istiyorum. Gördüğünüz üzere sınırsız sınırsız. Yani en güzel olan şey de bu. Yani istediğiniz kadar oynayabiliyorsunuz. Bunun da ayrı bir güzel tadı var. Hatta var ya, ben şimdi dilerseniz kasabilirim ama gerek yok. Kendimi zorlamayayım. Etkinlik karakteri <laughs> şöyle gördüğünüz üzere 25 seviye, gayet güzel bir karakter diyebilirim ya. 64 gücü var zaten. Hani yaklaşık 3 tane falan karakteri tamamladım. Bir tane de video dışında karakter tamamlamıştım arkadaşlar. E, onun haricinde işte 3-4 tane falan karakteri tamamladım. Adamın yapacak hiçbir şey yok ya. Yazık harbiden. Adamın var ya, şuna bak ya. Adamın <laughs> iki katıyız arkadaşlar. Adam biraz da oynamayı bilmiyor herhalde. Maalesef yapacak bir şey yok. Bu arada reklamları kaldırdım. <laughs> Evet, çıkacak. Evet, tahmin ettim, yapacak hiçbir şeyleri yok. Ya oyunu bitirdik harbiden yani var ya. <laughs> Evet arkadaşlar, reklamsız bir şekilde gayet güzel devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz üzere enerji falan her şey sınırsız. Direkt tak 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 istediğimiz kadar oynayabiliyoruz. En iyi tarafı da bu zaten. Evet, şöyle tekrardan bir oynaya bastım ama oyunda ufak bir takılma söz konusu oldu herhalde. Bir tane daha maç atacaktım. Olmazsa tekrardan bir ayarlarız. Bu arada şu 2x'e bir denesem olacaktı ya. Bakalım onda reklam geliyor mu? Büyük ihtimalle onda geliyordur ama. Evet, biraz bekleyeyim. Böyle ara sıra yapıyor oyun ya. Arkadaşlar oyun bile dayanamadı. Şöyle bir baktı bize. Dedi ulan buna gelen hepsi çıkıyor falan. Bu adamı bir sağ köşeye ayıralım. <laughs> Bu arada hani sınırsız da buraya gitmiş, ben anlamadım bu olayı ha. Harbiden anlamadım ben. Bir sıkıntı falan mı oldu acaba? Evet, oyunda ufak bir bug var ya. İnternetim mi gitti, ne oldu? İnternet de var ama. Arkadaşlar bir kapat aç yapıp geri geldim. Vallahi ufak bir sıkıntım oldu, ne oldu bilmiyorum ama. Bizim puan kaçtı? 34'müş. Neyse, sıkıntı yok. Şöyle tekrardan bir oynayacağım. Gerek yok kardeşim takıma. Zaten yapmışızdır yapacağımız kadar. Şöyle bir hemen etkinlik karakteriyle normal maça giriyorum. Bu arada kariyer modunda da güzel bir şekilde ilerleriz. Abi şuna bak ya. İki katı adam ne yapsın ki yani? <laughs> Yapacak hiçbir şey yok adamın da.
<laughs> Ya var ya, harbiden yapacak hiçbir şey yok adam. Evet, ufak tefek sıkıntılar gene boy göstermeye başladı ama. Abi ne oluyor ya? <laughs> Ya bizden kaynaklanan bir sıkıntı yok ama herhalde rakipten kaynaklı bir sıkıntı var. Abi yapma artık, farklı bir şey dene. Evet şükür farklı bir şey deneyebildin sonunda. Arkadaşlar top geçirmeyiz biz buradan ya. Abi adamın iki katıyız ya. Evet, 8-0. <laughs> Ya var ya. Evet, çıkacak herhalde arkadaş da. Yapacak bir şey yok çünkü boş boşuna zaman kaybı. Belki çıkmaya da bilir ama şöyle bir kaleye <laughs> kadar sürükleyelim. Evet, ben şöyle bir. Oo, güzel. <laughs> Güzel bir tane gol attı bari. İki gol oldu. Gayet güzel. Başarılı. Neden böyle bir şey yapıyor ki ben onu anlamadım yani. Acaba şeye falan mı verdik arkadaşlar? Bota falan mı geçti ki diyeceğim de oynuyor ama ya. Kardeşim o bir kere olur diyecektim. Üstten de attın. Güzel güzel. Aha, ona yetişemedim. 16'ya 5. Bir 17 yaparız herhalde ya. Bu arada geri çıktım da olmadı. O neden öyle olduğunu hiçbir fikrim yok. Evet, 18'e 6. Adam boş boşuna bizim zamandan yedi ama yapacak bir şey yok. Evet. Bu arada arkadaşlar maçı kazandık. Evet, reklamsız gayet güzel bir şekilde. <laughs> Arkadaşlar o zaman videoyu sonlandıralım. Bu karakteri de çıkarmış olduk. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hepiniz kendinize iyi bakın dostlarım. Allah'a emanet olun.